Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Watch Dogs ikinin Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta açıklama kısmında Watch Dogs iki Türkçe yama adlı R A R dosyasını indiriyorsunuz. Ve oyunumuzun dosya konumuna gitmemiz gerekiyor. Buradan Watch Dogs ikinin üstüne sağ tıklayıp yerel yönet kısmından yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Ve oyunumuzun dosya konumu çıkıyor. Buradan indirdiğimiz klasörün içindeki Watch Dogs ikiye giriyorsunuz ve Data Win altmış dört klasörünü oyunumuzun dosya konumunun içine atıyoruz. Ve hedefteki dosyaları değiştir kısmı çıkıyorsa hedefteki dosyaları değiştir deyin. Çıkmıyorsa da direkt atıp bırakın. Şimdi bakalım oyunumuz Türkçe olmuş mu bir test edelim. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz şu anda başarılı bir şekilde Türkçe olmuş bulunmakta. Şimdi buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmından ses ve dil kısmına girip buradan altyazıları açık hale getiriyorsunuz. Şimdi oyun içine bakalım bir. Evet, oyunumuza girdik. Ve gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Herhangi bir problem olacağını da zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi. Yani aklınıza gelebilecek her şey Türkçe. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.